Merhaba arkadaşlar. Hayırlı geceler. Gece gece size kısa bir canlı yayın açacaktım. Deri koruma ile ilgili bilgi verecektim. Yüzlerle insan deri korumadan fayda görerek elde ediyorlar. Ve bu insanlara deri korumanın nasıl kullanılacağını öğretmem lazım. Herhangi bir mumu yakıyorsunuz. Gecenin on ikisinde. Önünüze deri korumanızı koyacaksınız bu şekilde. Gördüğünüz gibi herhangi bir mum yanıyor. Kırmızı yanıyor. Ben de siz yeşil, siyah, beyaz fark etmez. Bu şekilde yakıyorsunuz. Deri korumanızı önünüze koyacaksınız. Yanında bu şekilde yumruk vuracaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım ve onun yarattığı hüddamlar, deri korumamın hüddamı, bana gel, bana gel. Şimdi ben kendi niyetimi söyleyeceğim. Siz orada kendi niyetinizi söyleyeceksiniz. Bana gel. Metafizik alemle ilgili en derin bilinenleri bana göster. Kimsenin bilmediğini, yazmadığını, öğretmediğini bana öğret. Bugünden itibaren yolum, bahtım, nasibim açık olsun. Bugünden itibaren bütün ilim kapıları bana açılsın. Eğer para istiyorsanızsa bugünden itibaren para kapıları bana açılsın. Eğer aşk, sevgi sıkıntınız varsa bugünden itibaren filan kesten doğma filan kesin kalbi gönlü bana açılsın. Bugünden itibaren her dediğim olsun.
Asla ve asla kalbinizi bozmuyorsunuz. Elinizin içine alacaksınız deri korumanızı. Ve bu şekilde kapatacaksınız. Sıcaklık vererek niyetinizi deri korumaya söyleyeceksiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun yarattığı hüddama emrediyorum. Bana gel, bana yardım et. Benim falan falan problemimin çözülmesine bana yardım et. Böyle bu şekilde eliniz böyle kapalı niyetinizi edeceksiniz. Ve söz vereceksiniz. Değerli hüddamım, değerli enerjim, Allah'ın bana verdiği bu muhteşem enerji. Söz veriyorum, sen benim niyetime ulaştır. Ben acıları, sıkıntıda olanları, dertte olanların derdine derman olacağım. İhtiyacı olanlara ihtiyaçlarını ödeyeceğim. Darda gördüğüm herkesi dardan çıkaracağım. Maddiyatım o kadar yükselecek. Önüme çıkan her dertliye derman olacağım. Amin, amin, amin. Bu şekilde niyet ediyorsunuz. Üzerinize takacaksınız. Niyetiniz üç gün içinde olacak. Artık bedeninizle enerjiniz bu muska ile birleşecek. Bu korumayla birleşecek. Ve bu koruma sizin üzerinizde öyle bir enerji yaratacak ki inancınızla beraber enerji yükselecek. Enerjiniz yükselecek ve istediğinize ulaşacaksınız. Mumun altına bu şekilde demir bir kap koyun. Benimki özel kaptır. Görüyorsunuz, tılsımlı bir kaptır. Siz normal kap koyabilirsiniz. Yansın. Sabaha kadar o yansın. Ama öyle bir şekilde, öyle bir yerde yakın ki evinizi, odanızı yakmayasınız. Beni pişman etmeyesiniz. Eğer niyetiniz olursa bana yazmayı, bana söylemeyi unutmayın. Helallik çok iyi bir şeydir. Kimin deri koruması varsa benimle beraber aynı ritüeli yapacak ve şaman köklerimizden gelen dinimizle dinimizle birleşip Allah'ın izniyle onun verdiği ayet ve dualarla bütün isteklerimize kavuşacağız inşallah. Kimin deri koruması varsa aynı bu şekilde yapsın. Bunu yaparken gusül abdestli olmayı unutmayın. Lütfen adetli bayanlar kullanmasın. Adetleri bitince korumalarına hükmetsinler. Ola ki deri korumadan, hüddamdan kötü bir şey isterseniz O gün o koruma sizden uzaklaşır, asla size yardım etmez, ters teper. Lütfen kimse kötülüğe kullanmasın. İyilik namına kullansın. İyilik hatırına, Allah aşkına kullansın. Öcünüz veya kötülüğünüz varsa, düşmanınız varsa Allah'a havale edin. Yaptığınız her kötülük size geri döner. Yaptığınız her iyilik bin kat önünüze çıkar. Hayırlı geceler.